Herkese selamlar değerli dostlar. Umarım iyisinizdir. Ee, ne yapıyoruz? Meradayız değerli dostlar. Hayvanları saldık şöyle. O tarafa yukarıya doğru çıkacağız dereden. Zaten kendileri çıkmaya başladı. Hatta yukarıdaki otluklara götürüyoruz. Ee, şöyle yeni bir e, çoban hayatı, çoban videosuyla sizlerle birlikteyiz. Umarım güzel bir video olur değerli dostlar. Ee, konuya girmeden önce, e, videoya girmeden önce şunu söyleyeyim değerli dostlar. Yaklaşık e, üç yüz dört kişi e, abone, abonelerimizden çıkmış. E, sebebi de şu. Sebebini de özelden yazdıklarına göre şu değerli dostlar, söyleyeyim şunu. Her seferinde dile getiriyorum. Ülkemin yoksul insanlarına selam olsun. Ülkemin işçilerine selam olsun. Ülkemin memurlarına selam olsun. Ülkemin çocuk işçilerine, kağıt toplayıcılarına selam olsun. Öğrencilerine, tütünde çalışanlara değerli dostlar, fındık toplayıcılarına, ırgatlara, Edirne'den Kars'a tüm ülkemin güzel insanlarına selam olsun. Sebebi de bu değerli dostlar. Sizin takdirinize bırakıyorum. Ben böyle, ama ben bunu söylemeye devam edeceğim değerli dostlar. Ee, gerçekten bunu söylemeye devam edeceğim. Bunun için takip etmiyorlarsa canları sağ olsun. Onlara da selam olsun. Takipten çıkan dört yüz beş yüz kişiye de selam olsun değerli dostlar. <laughs> Ne diyeyim artık. <laughs> Diyecek bir şey yok gerçekten. <laughs> Akıl almıyor böyle şeyler değerli dostlar. Bu ülkemin yoksul insanları yokmuş gibi. Bu ülkemin e, öğrencileri yokmuş gibi. Bu ülkemin e, çocuk işçileri yokmuş gibi. E, ve bu ülkemin e, kağıt toplucuları yokmuş gibi davrananlara, onlara da selam olsun diyelim değerli dostlar. Ben söyleyeceğimi söyledim. Yepyeni bir videoyla böyle bir e, giriş yapalım dedim. Böyle başladık. Bugün Sabri amcayla beraber Abbas evle şimdi yukarıda bir çay yapacağız. Çayın başında sohbetlere devam ederiz değerli dostlar. Hayvancılık, doğa. Değil mi Bozo kardeş? Evet değerli dostlar. Bozo'yu tanıyanlar bilir değerli dostlar. Bir avuçtu getirdiğimde değil mi oğlum? Ya yavaş yavaş aslanlaşıyor. Bu da değil, bu da keza o şekildeydi. Ee, ufacık bir şeydi bu. Nereden vuracağız? Nereden mi vuracağız? Yayla yayla buradan. Sağdan mı soldan mı?
Tamam. Değil mi Bozo? Oğlum sen gitgide kurda benzedin lan. Küçükken ayıydın, şimdi kurt oldun. Böyle bayağı alışmaya başladılar değerli dostlar. Evet. Çekimi alamadık ya. Değerli dostlar merhaba.
Çekim gördün de hele.
Ha ikisi iki taneydiler.
He, bir tane gördüm ben.
Yo, biri önde koşuyordu, biri arkasında. Buradalarmış ha.
Ya.
Ama nasıl uyandırdı gördün ki bir yavru.
Sen ne dedin? Dedin ki bir resim çeksem dedim ya, daha çok zamanı çok alırsın ya ya.
He. İşte. Oh. Ama nasıl kaçırdı yavru?
Ha ya ama baktım ki hayvanlarla işi yok hayvan dedim ya, koku aldı o.
Ee.
Ya bunun erkekliğine.
<laughs>
Puh! Namussuz herif. Ya.
O gördü ama nasıl kaçıyordu?
O neler yapar neler ya.
Değil mi?
Sen ne konuşuyorsun ya burada bak.
Not verdin yani.
Tabii tabii.
Aferin kızıma. Değerli dostlar yavru <laughs> ayıyı kaçırdı. Ayıyı kaçırdı da. O acaba öbür tarafa mı geçti? Sırta mı geçti?
Yo yo geçtiler bu tarafta dururlar öyle.
Vay be. İki taneydi ya. Biri önde koşuyordu, biri arkada.
Daniye var ya, sana bir çekim yaptırırım ben.
He.
Hadi hadi.
Evet dostlar böyle tam çay koymuştuk. Tam çay koyacaktım. Burada birden yavru fırladı. Ama helal olsun ya. Yavru bir ayı kaçırdı ha, değil mi? Sesten abi ha.
Tabii tabii tabii.
Sesten dolayı. Evet dostlar bu yavru tam şurada. Biraz daha şey yapsaydım tam kamerayı alırdım ya. Tüh. Vay be. Evet değerli dostlar tam aferin kızıma benim. Aferin kızım.
Bırak bakarım ben onun nerelere takılacağını biliyorum.
Ha. Evet dostlar tam böyle çay koyduk. Yavru avlamaya başladı.
Ulan bunlar böyle kaçmazlardı, gördün mü ya?
Ha. Ya benim panterim ya bu. <laughs>
Ateş ateş.
Ha. Nasıl kaçırdı ayıyı ya? Nasıl koşuyorlardı hissetti demek. Öbür tarafa geçtiler değil mi? Ben şimdi bu çay mayı çek oradan sırta vuracağım, gideceğim bakacağım. Üzerimizde bir şey de yok ama yapacak bir şey yok. Değerli dostlar tam çay koymuştuk, yavru birden fırladı. Şöyle.
Aşağı bakıyoruz ya, aşağı yukarıya baksaydık da
Aynen öyle. Ama boza aşağı avladı ya.
öbürü ufak mıydı yoksa çok mu ufak?
Ufak ufak. Yok yani, yani nasıl? O öbüründen ufaktı, kırmızı.
Köpek kadar var.
Ha köpekten biraz büyük he. Demek ki o üç iki yavrulu var ya o. Öyle. Ama yavru nasıl ayıktı ayı ya?
Hmm.
Ama nasıl kaçıyorlar diye ben tahmin etmedim böyle kaçacaklar ha. Ama sesinden demek ki köpeğin sesinden huylandı. He?
Anlıyor anlıyor.
He.
Eğer gelirse bu benim malım perişan.
He.
Ya demek ki biraz daha şey yapsaydık tam ayı kadrajı alırdım.
Biraz daha böyle baksaydık, düşünme.
Ee.
Hayvan çemkürü çekme te oralarda çıkmıştı mutlaka. Üstteki derede geldi.
Aynen.
Ya gündüz hiç olacak şey saat kaç?
Evet değerli dostlar. Dediğim gibi biraz önce tam çekmeye çalıştık. Çekemedik. Ayı. Acaba o tek yavru muydu ki önde bir tane kırmızı vardı ama kıpkırmızıydı.
Ben bir tane gördüm.
Yok ben onun öndekinde yok. Bir tane kırmızı bir tane boz. Değerli dostlar şöyle sizlere sergilerim al böyle. Aferin kızıma ama ha. Ha?
Evet diyorsun.
Nasıl ayıktı ya? Evet değerli dostlar. Şöyle sizlere bu çoban hayatını kes kes gösterdi. Ayı çekseydik. Ay şimdi ben burada sırttan çıksam acaba karşılaşır mıyız? Görebilir miyiz?
Sen bir başına gezme, boş ver sen.
Öyle bir şey olmaz ya. Ha bu sırttan vursam kam kamerayı alamaz mıyım onu?
Sokakta. O gitti bir yerlerde yatıyordur, kömelerde yatıyordur ya.
Yatıyor. Ha. Vay be.
Ama yine ansızın çıkabilir bir yerlerde, akşama doğru mu?
Akşam değil mi?
Eğer geçmediyse öbür tarafa.
Ama demek köpek havlamasaydı hayvana hayvana da yürürdü orada ha.
Tabii tabii tabii.
Ha?
Saldırabilir tabii ya.
Saldırır saldırır. Yavru mavrular da var ya.
Saldırır ya, o işe bak ya.
Ha bu yavrunun sesi nasıl kaçtı ha vallahi. Hadi dostlar şöyle çay koyuyoruz. Öyle. Sizlere gösterelim. Buradan da böyle su. Hayvanlar da orada yayılıyor değil mi? Tam. Ya ben içinde biz vardı göreceğiz diye de karşılaşırız da. Ama dedim biraz daha yakın yakına karşılaşalım. <laughs>
Orada güzeldi de önce de farkına varmadık biz.
He.
Farkına varsaydık oraya güzel çekim yapardı. Mesela oralarda çıkar çıkmaz köpek epey çemkürdü.
He he.
Açtı bu tarafa.
O zaman o alttan yukarıya doğru çıktı ha bu.
O alttan yukarıya mı çıktı orada döndü. Veyahut o yukarıki dereden aşağı mı geldi?
He.
Velhasıl kaçarken gördük. Ama o mutlaka bu çukurdaydı, gitti öyle döndü. Malın önünde.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Malın önünde.
Hadi.
Şimdi yukarı doğru çıktı mı bakarız oralarda yatak yeri var mı yok mu? Ama çok görürsün, çok, bundan sonra çok.
Ondan sonra çok göz de tedbirli olmak lazım.
Çok karşılaşırsın, çok.
Mala, mala yürümesin. <laughs> Ama bizim burada bu kurttan çok ayı var ya. Kurt, he?
Ayı çok, ayı çok.
Ayı çok kurt.
Ayı çok.
Kurt fazla yok da ayı çok fazla. Evet. Şunu ben yakayım da. Doldurayım mı?
Evet, biz de
Kütleme şeker de yanında getirmişsin.
Başka yolu yok.
<laughs> Değerli dostlar şöyle.
Sabahleyin Birgül aradı ki amca küfleme şeker alsın.
Ha. Ha, öyle mi? Kaşık lazım mı sana?
Yok yok.
Ha.
Yok.
Evet değerli dostlar. Malı yukarıya vurmuşuz, böyle oturup bir Karadeniz'de çay çektim ha bu.
Öyle. <laughs>
<laughs> Ama ayı biraz daha şey yapsaydık yakalıyorduk ha.
Yakalıyorduk evet evet.
Ee, ama
Kaçırdık. Kaçırdık da yine akşam bakarız, belki bir çekim yaparız ya.
<laughs> çıkabilir oradan.
Çayımızı içek. Bir bakak.
Dedim belki o sırttan çıkarsak o kömeği aşırsa ha?
Yok sen bilmiyorsun abi.
Ha, evet, sen noktaları biliyorsun ya.
Tabii.
Ondan dedim hani sen
Çayımızı içek seni bir götüreyim.
ha. <laughs> Aynı üstüne götüreyim. <laughs> Ha.
Kaç defa böyle bir iki metre aramızda kaldı.
Ha.
Kaç defa.
Ha. Geçen gün yavru nasıl üstüne mi geldi sana?
Tabii tabii ayı ayı.
Hayır.
Ayı anası.
Anası yavrularla.
Tabii. Ha bu elimdeydi, böyle salladım, bağırdım bağırdım, zor döndü.
Ha. O ceketi sallamasaydın üstüne yürürdü o zaman.
Tabii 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 tabii.
Ha.
Mal da vardı, mal da vardı, malda da çekiniyor biraz.
Ha. Ha. O yavrulu olunca biraz daha tehlikeli sürer.
O da tehlikeli, o bir tane büyük vardı, o da tehlikeli. O azmetin üzerine giden, o felaket.
Tek. Ha.
Adam arıyor, adam boğmak için adam arıyor.
Allah.
Deli.
Baya var ya bak.
Deli deli.
Çıktılar ortaya. Biz geçen sene, geçen sene kışın Ozan'a çıktığımızda da aynı oradan o tek yavrulu o yani hani bundan biraz daha büyük. O tam Kaniçekin üstündeki kayaların arasından kendini attı yukarıya oradan.
Vallahi çoluk çocukla gelmeyin, siz bilmiyorsunuz.
Ha.
Avını da bilmiyorsunuz, şeyini de bilmiyorsunuz.
Ha.
Adam boğar.
Aynen öyle.
Tehlikeli.
Ya biz şimdi direkt üstüne gidiyoruz. Hiç denk gelmemişiz ya. Eğlence gibi geliyor bize. <laughs>
Tavşan yakalar gibi gidiyorsunuz ama doğru değil, doğru.
Yo şimdi hişmetine hiç yakalanmamışız ya ya.
Halbuki köpek Azmet'in yanında olmasaydı Azmet'i dağıtmıştı.
Ha.
O köpekte gıcık alıyor, biliyor musun?
Ha.
Yani köpekler gitmese bile böyle yanında durdu mu sana yan, yanaşamıyor o.
Al.
Onun için Azmet'i bunlar kurtardı bunlar.
Yavrular.
Bunlar kurtardı.
İşte o da bilmiyor, gidiyor üzerine o da. Allah'a. Şey ya. Ama Allah'tan kurt fazla yok. Kurt dört beş tane oldu mu girerler de ineğe.
Tabii tabii.
Affetmez.
Tabii.
Kaç tane en son doksan, ben doksan altıda geldim, daha gelmedim zaten. O zaman yaylaya gelmiştik. Apo Efendi'nin kuzularına bir girdi kurt. on on beş tanesini yatırıp yatırıp parça attı oraya.
Parçaladı tabii, parçalar parçalar tabii.
He. Yaralayıp yaralayıp bıraktı. İş attı hatta.
Parçalar kurt öyledir.
Aha.
Boğuyor bırakıyor, boğuyor bırakıyor, boğuyor bırakıyor.
Aynen öyle.
Buralar hep biçiliyordu.
Eskiden değil mi?
Biçiyorlardı, hiç böyle bir köme o yukarılarda bir şey bulamazdın. O biçim bırakıldıktan sonra o şey yukarı ormana dönmüş.
Ya buralar rampa ya. Burayı nasıl biçiyorlar?
Ora hep biçiliyordu.
Ha.
Orası hep bu başa kadar.
Nasıl otu nasıl götürüyorlardı?
Otu arkayla <clears throat> götürüyorlardı insanlar.
Ha. Ha, sırtlayıp götürüyor. Ne emek veriyorlarmış Apo ya.
Tabii.
Öküz arabası da oradan çekmez.
Hı? Öküz kendisi yürüyemez orada. Ne öküz arabası ya.
Ha.
Sırtıyla çekiyorlardı insanlar, sırtıyla.
Ha. İnsanlar ne emek veriyormuş ya. Bu yerde arazi de yok. Millet de kalabalık. Şimdi her taraf bomboş.
Hey, neler çekiyorduk.
Ha.
Geven kazıyorduk, geven.
Hayvanlara vermek için.
Tabii hayvanları yedirmesi için o bu gevenleri kökle söküyorduk.
Ha.
Götürüp yediriyorduk. Para nerede saman alacağım, şu alacağım, bu alacağım, yem alacağım.
Bir de şeyde kavakları soyuyordunuz ya. Eskiden kavak.
He, burç.
Ha.
Burç yapıyorduk.
Kavak çoktu o zaman.
Çoğdu he.
Mesela bir bak en son kaç? doksan altı, yirmi beş sene olmuş. yirmi beş sene sonra geri geldim. Hani biz gel, şey düşünüyoruz. Hani kavak ağaçları böyle sıralı dizilir ya böyle köyün önünde gölge, yol böyle baktım hiçbir şey kalmamış.
He, he. He, güzel oluyordu da <clears throat> bir yerde, bir yerde de o hastalık da yapıyormuş.
Ha. Kavak ağacı de polenleri.
Onun şeyi polenleri he.
Ha.
Zaten onlar kalmadan kesip yedik, hepsini sattık.
<laughs>
He.
Ama öyle bir amşan bir para da etmiyor. yüz iki yüz lira bir tanesi.
Yok adam yok, para etmiyor, para etmiyor.
Ha, değmiyor.
Burada nakliye Erzincan'a zaten nakliye yetmiyor ya.
Ha.
İşte beş torba un alıyordun.
Ha.
Bir sürü kavakla. Bir torba da şeker aldım mı sende ağası yok.
<laughs>
Öyle. O seneyi atlatırdım mesela.
O zaman öyleydi. Ya oraya koyayım ki ya.
Domeni dikeli burada dönüyor. Oynamasın.
Şöyle sıcak kalsın. Ha.
He, öyle yanında sıcak olsun.
Çay, çaydanlık burada kalsın o zaman. Bir daha yarın gelir.
He, kalsın o şeyin altına koy.
Ha. Ha.
Gicokun altına.
Öyle yapalım. Şimdi en müsait yer burası yaylım için.
Bak hem suyunu içti hem de gitti orada yatak yeri de var.
Ha.
Hayvanlar yatıp dinleniyor.
Aynen öyle.
İştahsı olan da kenarda dolanıp yayılıyor.
Aynen öyle. Öyle. Ama yavru nasıl ayının kokusunu aldı ya, kaldırdı ha. Vallahi.
Aa, güzel bir şey olur ya.
Ha.
Ben bir tane evde yetiştirdim. Bunun boyu kadar oldu olmadı o da büyüdü böyle.
He.
Özgür yatakta besledi onu. Renk de benziyor. O biraz daha sarıydı.
Ha.
Bu beyaz, o biraz daha sarıydı.
Ha.
Gözleri de aynen bunun gözleri gibi. O olsaydı hemen yetişirdi.
Vallahi.
E, o bunun yaşında.
Alışmıştı.
Korku morku bilmezdi. Yo, hayvan içinde içgüdüsel olarak da yani.
Şimdi. He.
İçgüdüsel olarak hayvan hareket ediyor yani.
Ama bunlar o gün azimeti iyi orada yalnız bırakmamış ayıya karşı.
E, beraber gittiler ya.
He.
Yani beraberlerdi.
He. Evet değerli dostlar. İşte sizlere böyle çoban hayatından kısa kısa kesitler sunmaya çalışıyoruz. Apo abi kırk yıldır bu dağlarda. Ne hayvanlar besledi, ne hayvanlar büyüttü, sattı.
Ne tosunlar, evet.
He.
İstanbul'a bayrama götürüyordum.
Ha.
Rize'ye kesime götürüyordum.
Ha.
Ankara'ya götürdüm.
Bayağı götürmüşsün yani.
Tabii tabii.
Evet. Artık yaşlandın sen abi artık.
İşi bırakacağız daha.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
İşi bırakacağım da bu ineklerin kime vereceğim, nasıl satacağım?
Kıyamıyorsun. Senin sevgi ya.
Yani
Değil mi? Artık şeyin dışına çıkmış. Ticaret değil, sevgi.
sevgi ya, sevgi, seviyorum ya.
Evet.
Onlar da beni seviyor.
<laughs> Hani şey değil. Ben seviyorum diye onların sevmesini beklemiyorum. Onlar zaten seviyorlar.
<clears throat> Hiç görülmemiş mesela. Bak ben orada yürüdüm, geldim orada sen telefonla oynuyordun.
Ha. <laughs>
Durdu orada.
Güzelce geviş getirdi. Ben de onu biraz sevdim.
Ha gördüm ben ya.
Kenarlarını falan temizledim.
Ha.
Ondan sonra ben yürüdüm. Haydi Pınar sen de gel dedim. Aynen öyle insan gibi orada takıldı peşime, tamam mı? Ha buraya. Kızı var, o da öyle.
Aynen. İşte.
Ya.
Evet değerli dostlar, kesitlere böyle çoban hayatına sizle böyle sunmaya çalışıyoruz. Zaten bütün günü sığdıramayız. Öyle kısa kısa. Biraz önce ayıyı tam kadrajı alamadık değerli dostlar. Alabilseydik süper olacaktı. Yavru köpek kaldırdı ayı yani. Çok güzel. Ama bu güzel bir köpek olacak bu. Not verdin sen, tecrübeli adamsın he?
Ya çok güzel olur, çok güzel.
Evet.
O güzel bir şey olur ya.
Evet değerli dostlar, şöyle sizlere diyorum gitti.
Şimdilik hoşça kalın.
Evet şöyle göster işte. Eğer böyle bir ayı mayı yakalarsak artık atacağız değerli dostlar. Bakalım. Mal yaylım almış. Şuraya doğru şöyle göstereyim size. Şöyle bayağı bir mesafede. Güzel, burası bayağı güzel bir yer. üç beş tanesi de böyle sırttan. Şöyle şu manzarayı da sizlere göstereyim değerli dostlar. Ee, yaklaşık iki bin dört yüz rakımda çobanlık yapıyoruz değerli dostlar. iki bin dört yüz rakım. Şöyle. Değil mi kızım? Şimdi buraya çıktım. E, alttaydım değerli dostlar. Şu alttaydım. Ayı yavru buradan havladı. Ayı bu kümelerin içinde ya bu dereden çıktı. Böyle kendini vurdu buradan. Böyle şimdi ben peşine geldim. Arka tarafa kadar gittim. Ben bir kadrajı alayım. Ayıyı kadrajı alamadım değerli dostlar. Yok iki tane birden izler aşağı doğru gidiyor da şimdi zamanım yok. Aşağı çık, üzerinde de hiçbir şey yok. Kendimi savunacak. Şöyle ee, gerçekten bir tane köpeğin olması bayağı fark ediyor. Çok güzel bir köpek olacak değerli dostlar. O gün e, yere göre Bozo, Bozo da bugün şey yapmadı da hani havladı gitti de gitse de de giderdi. O gün de Bozo bizim enişteyi ayı tam üstüne gelirken kendini atıyor, kurtarıyor. Hani yere göre de değişiyor ama bu çok güzel koku alıyor değerli dostlar işte gerçekten. Aferin kızıma benim. Değerli dostlar, her zaman dişi köpek e, daha şeydir. Mala daha düşkündür ve insana da daha düşkün. Seni bırak, kolay kolay bırakmaz. O yüzden şimdi biraz daha büyüsün, ben bunun yavrularını alayım. Şimdi bu anne alışıyor ya mala. Ee, yavrular da şuradan su içeceğim değerli dostlar. Şurada göze var. Heh. Yavrular da daha güzel alışır. Seneye bende dört beş tane güzel e, kangal cinsi yavrular olacak değerli dostlar. Bunların yavruları bakalım nasıl modeller çıkacak. Güzel köpek yavruları alacağım. Değerli dostlar, işte buralar eskiden biçilip sırtla taşınıyormuş. Hani biz çocuktuk daha. Şöyle sizlere yansıtayım. Mal güzel tepeye yayılıma, otu güzel yere geçmiş. Şöyle.
Sizlere böyle yansıtmak istedim. Öyle. Şurada suya gideyim de bir su içeyim. Buranın güzel tarafı su var. Şöyle. Şurası da baya güzel. Ee, burasının güzel olması sebebi değerli dostlar. Şimdi bir ay sonra burada ot yarım metreye çıkar. Buradan malı vur buraya da şöyle burada otur bir yerde. İzle. Bunlar yayılır, su içer. Gerçekten güzel. Güzel bir yer. Yani dokuzuncu aya kadar, sekizinci aya kadar burası götürür. dokuzuncu aya kadar falan. Şöyle etrafta bu şekil. Rakım çok yüksek değerli dostlar. Rakım çok yüksek. Genelde ben şu şalı bağlıyorum yüzüme. Yoksa çatlıyor değerli dostlar. Soğuk rakım yüksek. Basınç fazla. Yani bu yaklaşık iki bin üç yüz iki bin dört yüz rakımdayız. Yani bayağı bir yüksek bir rakım. Burada işte çobanlık hayatı böyle sizlere gösterdim. Ben biraz önce gittim de ayının izinden aşağı salmış kendini, dedim kadrajı alalım. İki tane birdendi. Ama gerçekten bu sene çok denk geleceğiz aylara. Öyle sizlere gösteririz çoban hayatında değerli dostlar. Bir şey olursa tekrar kadrajı almaya çalışacağız. Öyle bizim hayvancılıkta bu şekilde. Apo Sevri değerli dostlar yılların kırk yıldır bu dağlarda çobanlık yapıyor. Mal yetiştiriyor, mal bakıyor. Ha, ondan da çok şey öğreniyoruz. Gerçekten çok şey öğreniyoruz ondan da. Ay. Evet.